Gaziantep'te çeşitli temaslarda bulunan Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep Futbol Kulübü'nü ziyaret etti. Yeni sezonda kırmızı siyahlı ekibe başarılar dileyen Gül, Teknik Direktör Erol Bulut'a bu hafta karşılaşacakları Yeni Malatyaspor maçında ayrıca başarılar diledi.
Hadi hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Ziyarete Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Cevdet Akınal, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri ve protokol üyeleri katıldı. Bakan Gül, Teknik Direktör Erol Bulut ve sporcularla hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmedi.
Teşekkür ederiz. Evet, sağ olasınız. Sağ olasın. Tamam. İnşallah. En kısa zamanda dinlenmek nasip olur. İnşallah. Onlar da sizler de güzel.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.